19, 20, 21 Temmuz sevgili koçlar, yükselen koçlar, 21 Temmuz Dolunay Oğlak Burcu'nda doğuyor, Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Özellikle bu dolunay enerjisine aman dikkat diyorum. Sizler için nasıl bir etkisi var? Hem gezegenlerin kombinasyonu hem dolunayın etkisi. Özellikle planlarınız, kararlarınız, düşünceleriniz konusunda lütfen net olmaya özen göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Hayal gücü, istekleriniz, hayalinizi canlandırmak için içe dönüş yaşamaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Özellikle müziğe, resme ilgi duyuyorsanız ilgilenmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Ve bu dönem bol bol dua edip, meditasyon yapıp, spiritüel aktivitelerle meşgul olmak enerji alanınızın yükselmesine, ettiğiniz duaların birebir gerçekleşip kabul olmasına etkili olacaktır. Dolayısıyla ne istiyorsunuz? Kariyerinizde yükselmeyi mi? Aşk hayatınızda mutlu olmayı mı? O zaman lütfen 19, 20, 21 Temmuz'da bol bol dileklerinizle, dualarınızla bütünleşin. Her sabah uykudan uyandığınızda şu soruyu sorun evrene. Bugün mucizeler benimle. Bugün nasıl sürprizler beni bekliyor? Bugün nasıl güzellikler beni bekliyor? Bugün hayatımda nasıl güzel değişimler olacak? Bunu sorun kendinize ve bunu yaptıkça mucizelerin sizinle olduğunu gözlerinizle göreceksiniz. Ayrıca hayal gücünüzü kuvvetli tutun. Hiçbir konuda boşa hayal kuruyorum gibi düşünceler içerisinde olmayın. 19, 20, 21 Temmuz sevgili boğalar, yükselen boğalar, ruhsal aktivitelerle meşgul olmaya yatkın günlerden geçiyorsunuz. Sezgilerinizin güçleneceği gibi psişik ve içgörülerinizin de yoğun olacağı günlerdesiniz. İç benliğinize odaklanarak ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz, neyi yapabilirsiniz, neyi yapamazsınız. Tüm bunların kararlarını net bir şekilde alıp verirken kendi içsel dünyanızda netleşmenin de huzurunu yaşayacaksınız. Ayrıca 20 Temmuz Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber mücadele konuları, zihin ve fikirsel düşüncede karmaşalar oluşabilir. Lütfen hiçbir şey için gereksiz yere gerilmeyin ve sinirlenmeyin. 19, 20, 21 Temmuz sevgili ikizler, yükselen ikizler. 20 Temmuz'da Mars burcunuza geçiş yapıyor. Mücadele konuları, zihinsel ve fikirsel düzeyde karmaşalar yaşama olasılığınız çok yüksek. Sinirsel gerginlikler ön plana çıkabilir. Çok daha tartışmacı olabilir, gerilebilirsiniz. İnatlaşmayın, gerilmeyin. Fikirlerinizi anlamayan kişilere kendinizi anlatmak için gereksiz çabalar göstermemeye özen gösterin. Fikirlerinizi ifade ederek ortaya koymak istediğiniz konuları ortaya koyduğunuzda bırakın anlayan sizi anlasın, anlamayan da anlamasın. Onlara kendinizi ispat etmek ve kanıtlamak zorunda değilsiniz. Eğitim, iletişim trafiğinizde artışlar olabilir. Okumak, yazmak, tartışmak, araştırma yapmak ilginizi çekebilir. Ayrıca barış, uyum bugünlerde sizin için çok uyumlu. Yardımsever olmaya, güler yüzlü tavırlar içerisinde bulunmaya, kendinizi gerecek her şeyden uzaklaşmaya lütfen özen gösterin. 19, 20, 21 Temmuz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Özellikle karşıt burcunuz Oğlak'ta gerçekleşecek dolunay 21 Temmuz'da sizin biraz gerim gerim gerilmenize, durduk yere kendinizi doldurmanıza etki edebilir ve neden olabilir. Kesinlikle hiçbir şey için gerilmeyin, kendi kendinizi doldurmayın. Olabildiğince hayatın her alanında sakin, uyumlu olmaya özen gösterin. Ayrıca bulunduğunuz çevrede ve ortamda, insani ilişkilerinizde yardım etmekten kimseyi mahrum bırakmayın. Size iyilik eden insanlardan zarar görmüş olabilirsiniz. O onların sorunu. Siz yardım ederek sadakanızı verdiğinizi düşünün.
Yaptığınız iyilikleri hak eden ya da etmeyen, değerinizi bilen ya da bilmeyen kişiler üzerinde kafa yorarak yaşam enerjinizi düşürmeyin. Yaptığınız hiçbir yardım ve iyilik için de pişmanlık duymayın. İkili ilişki ve aşk hayatınızda süregelen bir ilişkiye, beraberliğe sahipseniz gergin tavırlar, gerilimli davranışlar içerisinde olmamaya da ayrıca özen gösterin. 19, 20, 21 Temmuz sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, oldukça entelektüel tavırlar sergileyeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Sanatsal konular, ortamlar ilginizi çekebilir. Çevreniz tarafından oldukça cana yakın bir görünüm sergilerken bu sadece görünümünüz olmayacak, içsel tavrınız ve davranışınız olacak. Özel ilişkilerinizde hoşgörü hakim olurken küçük hediyeler alıp verebilirsiniz. Çeşitli aktiviteler içerisinde bulunarak süregelen ilişkilerinizde ve beraberliğinizde mutluluk rüzgarları üzerinizde esebilir. Aynı zamanda iş ve çalışma hayatınızda hayalini kurduğunuz kariyer yükselişine, zam artışına, beklentisi içerisinde olduğunuz kariyerle ilgili her şeye yaklaştığınızı da net bir şekilde görebilir ve hissedebilirsiniz. 19, 20, 21 Temmuz sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. İçtenliğinizi ve arzularınızı ön planda tutarken hiçbir şeyi boşuna dilememişim, istememişim diyeceksiniz. Dileklerinize ve isteklerinize yaklaştığınızı görebilir ve hissedebilirsiniz. Ve özellikle kendinize güveninizin artması, yaratıcılığınızın da yükselmesine etki edecek. İş ve çalışma hayatınızda kendinizi oldukça güçlü bir şekilde ortaya koyarken, kendinizi ifade ettiğiniz ortamlarda anlaşılır olmanın mutluluğunu ve huzurunu yaşayacaksınız. Coşkulu, etkileyici günler yaşayacaksınız. Bu dönem yaratıcılığınızın ifadesini hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ön planda tutarken iletişim konusunda hiç olmadığınız kadar mutlu olacağınız günleri yaşayacaksınız. 19, 20, 21 Temmuz sevgili teraziler, yükselen teraziler, Ortaklaşa bir işiniz ve bir iş birlikteliğiniz varsa, aranızda sorunlar, gerilimler, güvensizlikler yaşıyorsanız, ortak olduğunuz kişi ya da kişilerle bir araya gelebilir, sorunların nedenlerini araştırıp sizleri yoran, birbirinizle iletişim problemi yaşamanıza neden olan sorunları ortadan kaldırabilir, ayrı fikirlerde olmak yerine hem fikir içerisinde olarak yürütmekte, sürdürmekte olduğunuz işin ilerleyişi, gelirine, kazancına da birlik ve beraberlik içinde destekleyici etki ve enerji sunacaksınız. Özel hayatınızda yersiz varsayımlar yaparak, gereksiz kuşku ve kuruntular içerisinde bulunarak kendinizi gerilim içerisine sokmamaya özen göstermeniz gereken günlerden geçiyorsunuz. 19, 20, 21 Temmuz sevgili akrepler, yükselen akrepler, artan enerjimi nasıl kullanabilirim? İşinize ayırdığınız zamanın size geri dönüşümünün kazanç ve başarı olduğunu göreceksiniz. Ayrıca hayalini kurduğunuz bir seyahati ve tatili muhteşem bir şekilde geliştirip gerçekleştirebilirsiniz. Uzun bir süredir ihtiyacınız olan keyfinizi, tatilinizi de yapabilirsiniz ve keyif sürmenin huzurunu da yaşayabilirsiniz. Ayrıca iş birlikteliği içerisinde olduğunuz kişiler ile fikir birlikteliği içerisinde olmanın enerjisiyle çalışmak, iş hayatınızın potansiyelini yükseltirken gelir ve kazancınızda da artış sağlayacak. 19, 20, 21 Temmuz sevgili yaylar, yükselen yaylar. Bugünlerde bir yıldıza bakıp dilek tutmak, en içten dileklerinizle bütünleşmek, düşüncelerinizi, hayallerinizi avucunuza almış gibi hissetmek muazzam mutluluk verecek sizlere. İdeallerinizi, hayallerinizi geliştirip gerçekleştirirken ekonomik koşullarınızda da hangi alanda tasarruf etme konusunu planlıyorsanız bunu da geliştirip gerçekleştireceksiniz. Aynı zamanda Size ilham veren, size mutluluk veren ortamlarda bulunup vakit geçirmeyi seçecek ve tercih edeceksiniz. Ayrıca kendinize güveninizin artışıyla daha önce yapmayı planlayıp şu an sırası değil zamanı dediğiniz işlere de başlayıp harekete geçirerek sonuçlarında muazzam başarıları elde edeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. 19, 20, 21 Temmuz sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, efendim gezegenlerin kombinasyonu ve 21 Temmuz Dolunay'ın burcunuzda olması korkulmayacak şeylerden korkmanıza, cesaret edilmeyecek işlere kalkışmanıza etki edebilir. Lütfen 19, 20, 21 Temmuz'da hiç olmadığınız kadar sosyal ilişkilerinizde, aşk hayatınızda ve çevresel arkadaşlık ilişkilerinizde, iş hayatınızda birlikte çalıştığınız kişiler ile dengeli olmaya, olası bütün gerilim ve agresifliklerden uzaklaşmaya özen gösterin. Maddi konularda yersiz kaygılar ve huzursuzluklar dolunay enerjisinden dolayı olabilir. Bunun geçici olduğunu bilin. Kendi kendinizi ürkütmeyin, korkutmayın ve germeyin. 19, 20, 21 Temmuz sevgili kovalar, yükselen kovalar. 21 Temmuz'da Dolunay Oğlak Burcu'nda doğuyor. 22 Temmuz'da Dolunay enerjisi Kova Burcu'na geçiş yapıyor. 21 Temmuz'la birlikte mümkün olduğunca sizin için önemli olan her şeyi ön planda tutmaya özen göstermeniz gerekiyor. Gezegenlerin kombinasyonu ikili ilişkileriniz, anlaşmalarınızla ilgili konu ve olaylarınızı dikkate alıp bugünün işlerini yarına ertelememeniz gerekiyor. Ayrıca sabah saatlerinde coşkulu ve mutlu olurken öğleden sonra kendinizi yorgun, bezgin hissettiğiniz anları yaşayabilirsiniz. O zaman o yorgunluk ve bezginlik enerjisinden derin nefes alarak ve vererek. Ben huzurluyum, ben enerjikim, ben güçlüyüm, ben güvendeyim olumlamasını yapın. Anında düşen enerjinizi, yorulmuş ruhunuzu nasıl güçlü tuttuğunuzu görün ve hissedin. Aşk hayatınızda çatışma oluşturabilecek bütün gerginlikleri düşüncelerinizden ve yaşamınızdan uzak tutmazsanız gereksiz tartışmalara neden olabilirsiniz. Sakin olun, dikkatli olun, gerilim oluşturacak her şeyi ruhunuzdan, benliğinizden uzak tutun. 19, 20, 21 Temmuz. Sevgili balıklar, yükselen balıklar. 21 Temmuz'daki dolunay enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu sizleri uyarıyor. Aşkta heyecanlı olabilirsiniz. Sabırsız tavır ve davranışlar sergileyebilirsiniz. Aynı zamanda zihinsel anlamda herkese karşı ön yargılı tavırlar da sergileyebilirsiniz. Lütfen ön yargılı olmamaya, ön yargılı tavırlardan uzak kalmaya özen gösterin. Özellikle çevresel ilişkileriniz, arkadaşlıklarınız, iş arkadaşlıklarınız konusunda mümkün olduğunca anlayışlı, empati içerisinde olmaya özen gösterdiğinizde iletişimde olabilecek bütün gerilimleri ve gerginlikleri kendi ruhunuzdan uzaklaştıracağınız gibi çevrenizden de uzaklaştıracaksınız. Bazı arkadaşlarınızın sizin hayatınıza özenmesi sizi gerebilir, sinirlendirebilir. Olabilir. Her insan birbirine örnek alabilir, kıskanabilir, özenebilir. Bakış açınız anlayışı olsun. Gerilim olmasın lütfen. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı unutmayın.